Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizlere gizemli noktaların videolarını çekmeye devam ediyorum arkadaşlar Güzelyurt'ta. Hadi beraber gezelim. Şimdi bulunduğum alanda yüksek on metrenin üzerinde bir geçit var ama buraya çıkmam mümkün değil arkadaşlar. Yanlarında da kaya mezarlar mevcut. Daha önceden burada şey mi vardı bilmiyorum. Kilise mi var? Ama kapılar kapalı olduğu için geçit yapamıyorum. Şurada da kaya mezarlar mevcut. Tahminim bura şu an bağ evi olarak kullanıldığı için bu pencerenin olduğu yerlere geçit yapamadığım için bu videoyu burada ileriye doğru geçit yapacağım. Bakın kapısı kapalı. Burada da bir ahır bölümü var. Böyle gizemli, ileride de bir tane kaya mezar mevcut. Şuradan sizlere bakın. Şuradaki eser kalmamış tabi kaya mezardan. Böyle güzel bir alandayım. Aslında burada bir gizemli nokta varmış ama bulamadım. Bulursam size paylaşacağım. Burada normalde şuradan çıkış varmış bakın. Ama erimiş basamaklar. Tahminim kilise arkadaşlar. Orada penceresi diye düşünüyorum ama küçüklüğümde bir gezdik biz. Çok gizemliydi. Burayı bulamadım. İzleyen arkadaşlarım olursa yardımcı olurlarsa, bak tolularda dökülmüş arkadaşlar şeyler, kayısılara. Tolu çok şiddetli yağdığı için bir kısmını dökmüş. Şimdi şuradan ben bu bahçeden iniyorum arkadaşlar. Evet. Burada da bağcılık sektörünü geliştirmiş abimiz. Bakın ama haliyle daha bellenmemiş ve gölet manzarası, yüksek kilise manzarası ve Hasan Dağı bu şekilde. Bir de dışarıdan bakın o pencerenin noktası.
Gizemini koruyor. Şimdi bu bahçenin üzerindeki gizemli noktalara çıkacağım. Aynı zamanda da böyle sokak geçişi oluyor. Gizemli evler videosunu aşağı mahallede tamamladım. Çekmediğim evler varsa e, kapılar kapalıdır arkadaşlar. Eğer kapıları açarsanız sahipleri onlar için de çekebilirim. Şuradan geçiş yapabilirim. Evet, geçit yaptım. Şimdi yukarıdayım. Burada da yukarı mahalleye geçit yapan gençler var. Bir patika bir yol var arkadaşlar. Buradan çıkıyorlar. Hızlıca. Evin biri aşağıda, biri yukarıda olursa böyle çocuklar için de güzel spor olur. Burada bir mağara var. İleriye gitmiyor arkadaşlar. Burada bir gizemli mağaranın önüne kaya yıkılmış ama geçebilir miyim bilmiyorum. Çok dar ve zor bir yerde. Evet, zorla da olsa geçtim. Burada gizemli noktaya. Ama birden benim vücudum geçmez. Burak gizemini koruyacak. Bakalım, lambayı yaktım. Evet. Artık girmek mümkün değil arkadaşlar buraya. Bir geçiş noktası var mı bilmiyorum. Oh, yoruldum. Buradan çıkalım. Şuradan geçmem mümkün olur mu? Hayır, geçemiyorum. Bacağım sıkıştı. Buraya yine geldiğim yoldan çıkıyorum. Terletti ama geçtim. Üzerinde de bir mezar işareti var ama gizemini koruyacak arkadaşlar. Geçemediğim yerde önüne kocaman bir kaya inivermiş. Burada daha devam ediyorum. Buralarda göçük yaşadığı için buralar, burası. Şuna bakın arkadaşlar, bunu kısa videosunu da çektim de Ardıç tahmini. Bileniniz varsa yazsın yorumlara arkadaşlar. Meyvelerini de vermiş. Orada bir dalmış. Kayanın yarında aça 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 yaklaşık dört beş metre toprağı bulmuş arkadaşlar. Ve kayayı ayırmış birbirinden. Şimdi burada ne amaçlı kullanılmış bakalım bir. Girelim. Köpek möpek yoktur. Şurada geçit noktası. Önüne kaya yıkılmış. Ekstradan burayı açmışlar tahmin. Burası bir ahır. Bakın. Oo. Şuradan gizemli bir noktası var mı bakalım. Yok arkadaşlar. Hadi buradan da çıkalım. Hızlıca. Oo. En güzel manzara şu an burada diyebilirim. Yani her yere güzel oluyor da her yere ayrı bir güzelliği oluyor. Anlatılmaz yaşanır. Burada bir gizemli nokta var ama çocukluğumuzda gezdiğimiz yeri bulamadım arkadaşlar. Çok riskliydi. Ya da öyle hatırlıyorum. Şuradan çıkabilir miyim ki? Oo, bayağı da yüksek. Ayak kayıyor. Dikkat olmak gerekiyor. Şuna ağaca tutundum ama biraz duraklatayım. Evet. Zor da olsa çıktım. Oh. Ah. Neymiş burası ya? Allah Allah. Bir düşsek gittik. Uçurum. Oh. Yok bir şey ya. Tamam. Sivrihisar'daki gibi yok deyip çıkabiliyor. Aa. Aha. Var. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Allah. Bura neymiş kardeş? Oh. Kapatmışlar. Geçit vermiyor gene. Oh. Geçit vermiyor arkadaşlar. Uh. Bu iniş dolmuş. Burada bir geçit. Oo. Burası işte çok korkunç. Allah Allah. Burada gidiyor arkadaşlar da. Gene dolmuş. Bunlar bak ayak basacak, el tutacak yerler var. Bunlar zamanla dolmuş arkadaşlar. Bu gizemli yeraltı şehirleri bir an önce Hizmete açılır. Bakın nereden nereye geldik. Yoksa burası bir güvercinlik miydi de aşağıdan çıkış vardı. Gizemini koruyor. Bakın bu ağaçlar kesilmesi de gerekiyor. Kesilmezse bu ağaçlar bakın kayayı ikiye ayırıyor arkadaşlar. İkiye ayırınca göçükler kaçınılmaz oluyor. Buraya gizemini koruyarak yüksek kayalıkların üzerindeyim. Hiç ummadığım yerde ummadığım şeyler çıkıyor arkadaşlar. Şu an manzara muhteşem. Biraz daha ileriye devam edeceğim ama bu videoyu burada bitirip diğer videoda buradan başlayıp inebilirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.